Herkese selamlar. Bu videomuzda Thoma'yı şu anda nasıl oynayabiliriz yeteneklerini anlatacağım sizlere. Aynı zamanda Thoma'ya hazırlık videosu olacak bu. Kullanabileceği eserleri de değiniyor olacağız. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle Thoma'yı şu anda oyundan oynayabilmek istiyorsanız J tuşundan görev listemizi açıyoruz. Story Quest diyoruz. Ardından sağ üstteki kısmı tıklayarak Hangout kısmını açıyoruz. Buradan Thoma'nın Hangout'unu tıklayarak üst kısımlara gidiyoruz ve şurada Small Scale Changes diye bir adet kısmımız var. Bu kısmı açmanız gerekiyor. Bu kısmı açtıktan sonra ben Continue Playing diyorum ve ardından buradan görevim devam ediyor. Devam ettiği zaman buradaki bir N P C ile beraber konuşuyorum. Ardından buradaki teyze ile beraber konuşuyorum.
トーマさんよ、何か 一段。
Burada şöyle bir durum var.
いや。火星か。
Eğer siz Thoma ile beraber seçeneği seçtikten hemen sonra dört konuşma geçtikten
しかしそのそれで したら百聞は一見 にしかず。
その意 見には賛成だ。
sonra, hatta pardon dört değil.
確かにそうと決まれば一つきさあ行こうか。
Bakalım. iki oldu. üç oldu. Tam burada Wi-Fi'nizi kapatırsanız, internetinizi kapatırsanız ve doğrudan kapıya doğru koşar, koşup Enter'a basarsanız hemen arkamızda bir kapı var. Thoma'yı kalıcı olarak takımınızda tutabiliyorsunuz. Böyle bir bug var oyunda. Fakat ben interneti kestiğimde daha yolun yarısında internetiniz yok, bağ-, yeniden bağlanılmaya çalışıyor diye bir bildirim çıktığı için başaramadım. Bu yüzden Thoma'yı kısa bir süre içerisinde yeteneklerini anlatarak size göstermeye çalışacağım. O bug'ı kullanamıyorum maalesef ben. Eğer siz kullanabiliyorsanız burada internetinizi kesin. Ki internetinizi kestikten sonra şuradaki arkadaki kapıya doğru koşun. Bu kapıya koşup Enter'a bastıktan sonra internetinizi geri bağlayın ve Thoma'yı kalıcı bir şekilde kullanabileceksiniz. Farklı bir bölgeye ışınlandıktan hemen sonra. Şu an benim kısıtlı bir sürem var. Burada maalesef Thoma'yı Hangout'unda sadece temizlik için kullanabiliyoruz. Karakterin kendisi uşak, farkındayım. Asıl görevi bu. Fakat bu şekilde kullanmak biraz canım sıktı. <laughs> Neden kapışamıyoruz diye. Bu yüzden enerji biriktiremediğim için de ultisini gösteremeyeceğim. Fakat E yeteneğinin gösterimini en azından şöyle yapalım.
炎 の 盾。
Önüne bir alevli tekme atıyor, ardından bir kalkan kazanıyor. Görünüşü oldukça Çingen'le aynı olan bir kalkan genel olarak. Şimdi yeteneklerine değinelim. Karakterimiz Pyro, mızrak kullanıcısı. Genelde enerji recharge ve can kazandıran mızraklar bu karakterde güzel gidiyor. Sebebi ise şu. Sık sık ulti atıp takım arkadaşlarına Pyro etkisi kazandırabiliyor. Aynı Xingqiu'da olduğu gibi. Can üzerinden ise kalkanını güçlendiriyor. Yani Zhongli ile aynı mantıkta bu da kalkanı. Kalkanı Zhongli ile aynı mantıkta, ultisi Xingqiu ile aynı mantıkta. Şimdi şuradan biz yeteneklere gelelim öncelikle. E'si ne dedik? Önüne bir alevli tekme atıyor. Alan etkisi olacak şekilde pyro hasarı veriyor. Ardından bir kalkan kazanıyor. Kalkanı kazandığında kendi üstüne kısa bir süreliğine pyro etkisi uyguluyor. Bununla beraber kazanmış olduğu direnç, yani kalkanın direnci Thoma'nın maksimum canına bağlı. on birinci seviye olan bir kalkan Thoma'nın maksimum canının yüzde on üç nokta yedisini alıyor ve ekstradan bir taban can ekliyor. Fakat bu kalkanın maksimum koruması da var. Thoma'nın maksimum yüzde otuz yedi nokta iki canı kadar koruyabiliyor ve taban olarak da dört bin dört yüz seksen üç kalkan ekleniyor. Peki Biz bu yeteneğin bekleme süresinin on beş olduğunu görüyoruz. Nasıl sekiz saniye süren bir kalkanı yenileyip üst üste yük biriktirebileceğiz? Sizin kalkanınız aktifken farklı bir kalkan açarsanız bu kalkanın süresi yenileniyor. Tekrardan örneğin dört saniye kaldı, sekiz saniye tekrardan çıkıyor siz bir kalkan kazandığınız zaman. Aynı zamanda yük kazanmış oluyor ve sahip olduğunuz kalkan ne kadar kaldıysa onun üzerine normalde bir kalkandan elde edebileceğiniz kalkan miktarı daha ekleniyor. Böyle bir özelliği var. İki defa kalkan kazanma olayı ise şöyle. Ultisini kullandığı zaman karakterimiz yine kalkan kazanıyor. Yani hem E'siyle hem de ultisiyle kalkan kazanabiliyor. Ancak ultisi ekstradan düz duruşlarınıza pyro hasarı verebilen bir üfleme efekti ekliyor. Thoma'nın ultisi açıkken farklı karakterlere geçiş yapıp o karakterlerin ekstradan pyro hasarı vermesini sağlayabilirsiniz. Ve bu durum her bir saniyede bir tetiklenebiliyor. Oldukça kısa bir süresi var. Sık sık pyro etkisi uygulayabiliyorsunuz. Ve burada da dediği gibi siz bu ultiyi kullandıktan sonra tekrardan bir Blazing Barriers özelliği kazanıyorsunuz. Yani Thoma'nın E yeteneğinden elde etmiş olduğunuz kalkanı bir daha elde edip yük kazanabiliyorsunuz. Böyle güzel bir özelliği var ve maksimum Thoma'nın canının yüzde otuz yedisi kadar kalkan biriktirebiliyorsunuz seviye on birde. Siz bu seviyeyi kastıkça elbette daha da üst kademelerde kalkan biriktirebileceksiniz maksimum canınıza oranla. Buraya baktığımızda ise Thoma'nın ultisinin aktiflik süresini görüyoruz ve on beş saniye boyunca aynı Xingqiu'yla aynı üfleyebiliyorsunuz pyro etkisini. Farklı karakterlerle paylaştırabiliyorsunuz ki bu gayet güzel bir özellik. seksen enerji bedeli var. Bu yüzden karakterde sağlam bir enerji recharge'a ihtiyaç duyacağız. Birinci pasif özelliği, mevcut karakteriniz Blazing Barrier'e sahipken elde ettiğinde veya süresi yenilendiği zaman bu karakterin kalkan güçlendirmesi altı saniyeliğine yüzde beş artar. Ve bu yük en fazla beş defaya kadar birikebilir. Her sıfır nokta üç saniyede bir yük tetiklenebilir. Yani siz en fazla yüzde otuza kadar kalkan güçlendirmesi elde edebiliyorsunuz. Kalkan güçlendirme elde ettiğiniz zaman kendi maksimum canınızdan bağımsız olarak kalkanın gücü ekstradan güçlenebiliyor. Yani siz şuradan şöyle yapabilirsiniz. Buradaki maksimum kalkan absorbe gücünü elde edip üstüne buradaki bonusu ekleyip kalkanınızı kırılmaz bir hale getirebilirsiniz. Thoma'nın ikinci pasif özelliği ise ultisi ile alakalı. O üfleme efektine Thoma'nın maksimum canının yüzde iki nokta ikisi kadar hasar miktarı ekliyor. Yani Thoma'da ne kadar fazla can kasarsanız ultisiyle vereceğiniz üfleme hasar miktarı o kadar fazla artıyor. Böyle de güzel bir avantajı var. Son pasif özelliği ise siz Inazuma içerisinde başarılı bir şekilde balık tuttuğunuz zaman yüzde yirmi ihtimalle aynı balıktan bir adet daha kazanma şansınız olabiliyor.
Takım yıldızı özellikleri. Thoma biliyorsunuz Hu Tao'nun banner'ına gelecek olan bir karakter ve eğer Hu Tao'yu çıkaracaksanız rahatça Thoma'yı da çıkarabileceksiniz diye düşünüyorum. <laughs> Umarım çıkarabilirsiniz. Çünkü kons özellikleri gerçekten güzel. Bir karakteriniz kalkan tarafından korunurken ancak bu Thoma dışında, Thoma'nın kalkanı tarafından korunuyor ama Thoma'ya bu özellik etki etmiyor. Eğer hasar alırsa Thoma'nın sahip olduğu E yeteneğinin bekleme süresi üç saniye kısalıyor. Aynı zamanda ultisinin bekleme süresi de üç saniye kısalıyor. Ve bu özellik her yirmi saniyede bir tetiklenebilir. Yani siz Thoma'nın kalkanına sahipken, Thoma alanda değilken ama farklı bir karakterinizle hasar yediğiniz zaman Thoma'nın yeteneklerine bekleme süresini kısaltabiliyorsunuz. Çok fazla efektif bir özellik değil ancak yine de güzel. İkinci takım yıldızı özelliği gayet iyi. Thoma'nın ultisinin süresini, aktiflik süresini üç saniye uzatıyor. Üçüncü takım yıldızı özelliği E seviyesine üç level kazandırıyor. Dördüncü takım yıldızı özelliği Thoma ulti kullandıktan sonra on beş enerjiyi anında yeniliyor. Gayet güzel bir özellik. Beşinci takım yıldızı özelliği ultiye üç seviye kazandırıyor ve altıncı takım yıldızı özelliği. E yeteneğiniz, yani daha doğrusu kalkanınız aktifken eğer yenilenirse veya elde edilirse tüm partinin vermiş olduğu normal, charged, plunging atakların hasarı altı saniyeliğine yüzde on beş artar. Yani siz Thoma'nın kalkanına sahip olduğunuz müddetçe normal charged ve plunging ataklarınızın hasarı yüzde on beş artıyor. Bu gayet sağlam bir özellik. Süreyi yenilediğiniz zaman, kalkanın süresini yenilediğiniz zaman buradaki altı saniye tekrardan çalışıyor. Tekrardan süre yenilenmiş oluyor. Tekrardan atak bonuslarını elde ediyorsunuz. Kons altısını ben baya baya beğendim. Ultisiyle hem size ekstradan bir pyro hasarı kazandıracak, hem kalkan kazandıracak. Üstüne normal charged ve plunging ataklarınızı güçlendirecek mis gibi karakter olmuş bana kalırsa. Ama tabii yüzdeliklerine daha da fazla değinip oyun içerisine geldikten sonra ekstradan bir denemek gerek. Şimdi gelelim karakterin kullanabileceği eserlere. dört parça Crimson Witch of Flames'i, dört parça Noblesse Oblige'i, hatta iki parça Crimson Witch of Flames, iki parça Noblesse Oblige şeklinde yaparak da bu karakteri kullanabilmeniz mümkün. dört parça Crimson Witch of Flames yaptığınızda daha çok reaksiyon tetikleyerek D P S'i ağır olan bir build kasmış olursunuz. Ancak iki parça Crimson, iki parça Noblesse Oblige yaparak da ulti hasarına yönelik E hasarından da feda etmeyen bir build kasmış olursunuz. Aynı Shining'e benziyor Thoma'nın build şekli. Fakat Thoma atak ile cana daha da fazla önem veriyor. Shining cana hiçbir şekilde önem vermiyor. Şimdi eserlerimizin alt niteliklerinde saatte atak veya can takacağız durumumuza göre. Bunların ayrı olarak oyuna geldikten sonra test edilmesi gerekiyor. Kullanıldığı takımlara bakması gerekiyor. Kimi takımlarda sadece can kasarak hem ultiyi hem de kalkanı güçlendirmek daha mantıklı olabilecekken atağı güçlendirip E'yi ve ultiyi beraber güçlendirmek kalkandan daha da önemli olabilecektir. Bu yüzden burası tercih meselesi ka-, olarak kalıyor. Saate atak veya can tercih edebilirsiniz. Kupaya Pyro Damage bonus ve tacı da Rate veya Damage takıyoruz Noblesse Oblige ve Crimson Witch of Flames setlerinde.
Aynı Xingqiu gibi iki parça Crimson, iki parça Noblesse Oblige yapabilirsiniz. Xingqiu'da iki parça Heart of Depth, iki parça Noblesse Oblige yaptığımız gibi. Bu build'i kastığınız zaman dediğim gibi E hasarından feda etmiyorsunuz. E'yi de güçlendirerek ultiyi daha da fazla güçlendiriyorsunuz. Emblem of Severed Fate'i dört parça taktığınız zaman bu eser setindeki en önemli özelliğimiz şuydu. dört parçasını etkinleştirdiğiniz zaman sizin kasmış olduğunuz enerji recharge miktarına göre ulti hasar bonus kazanıyorsunuz. yüzde üç yüze kadar enerji recharge kasıp yüzde yetmiş beşe kadar ulti hasar bonusu elde edebilmeniz mümkün. Noblesse Oblige'den en fazla yüzde yirmi ulti hasar bonusu geliyorken Emblem of Severed Fate'den yüzde yetmiş beşe kadar geliyor. Aralarında ulti hasar farkı oldukça açık ama Emblem of Severed Fate'le oynarken E hasarınız epey bir düşük kalacaktır. Fakat The Catch gibi enerji recharge kazandırıp ultinizi güçlendiren bir mızrak kullanıyorsanız en iyi tercihiniz kesinlikle Emblem of Severed Fate olacaktır gibi gözüküyor. Alt niteliklerinde bu sefer saate atak ya da can takmak yerine enerji recharge takıyoruz. Özellikle öteki eserlerin alt niteliklerinden az enerji recharge gelmişse saate enerji recharge takmamız bu es- eser setinde şart. Kupayı ise atak veya can tercih edebiliriz. Taçta yine rate veya damage takabilmemiz mümkün. Kupaya neden atak veya can tercih edeceğiz? Bunun sebebi şu. Emblem of Severed Fate'i dört parça kullandığınız zaman toplam atak değeriniz maalesef çok geride kalıyor. Bunu toparlayabilmek adına atak takmak, elemental hasar takmaktan bazen çok daha avantajlı olabiliyor. Gelelim bir öteki eser setine. Karakterimiz hala dört parça Tenacity of Millelith'i çalıştırıp çalıştırmadığı belli değil. Yani E yeteneğiyle hasar vermiyor. Sonuçta ultisiyle beraber hasar veriyor. Bu yüzden dört parçayı kullandığında takımına atak bonusunu sadece E'sindeki tekme ile kısa bir süreliğine kazandırabilir. Sürekli bir hasarı olmadığı için E yeteneğinde dört parça Tenacity o kadar da uygun olmayacaktır. Fakat iki parça Tenacity ve yanındaki parça Wanderer's Troupe yapmanız mümkün. İki parça Tenacity'den yüzde yirmi can bonusu, iki parça Wanderer's Troupe'dan da seksen Elemental Mastery kazanarak sürekli kalkanınızı güçlendirip ultinizi güçlendirebilirsiniz. Ayrıca reaksiyonlarınızı da güçlendirebilirsiniz. Bu da Thoma için kullanışlı bir eser seti olacaktır. Bunu kullanırken de yanında Kitain Cross Spear kullanabilirsiniz ya da Dragon's Bane kullanabilirsiniz. Dragon's Bane yine dört parça Crimson Witch of Flames'te de tercih edilebilir. Dediğim gibi bunlar yapabileceğim tüm öneriler şimdilik. Elbette karakterin oynanışı herkese açık bir şekilde oynanmaya başladığı zaman çok daha detaylı bilgiler rehberde paylaşıyor olacağım. Ama Thoma'da aramamız gereken alt nitelikler belli. Yüzdelik can, yüzdelik atak, kritik şans, kritik damage, enerji recharge ve elemental mastery karakterimizin en önemli nitelikleri sırasıyla. Geçelim bir sonrakine, silah tercihlerine. Silah tercihlerinde beş yıldızlılardan Lightning Mızrağı ve Skyward Spine en iyi tercihlerinden olacak Sub D P S veya kalkana oynarken. Bunun sebebi şu, enerji recharge değerleri oldukça yüksek. Özellikle Lightning'de siz enerji recharge kastıkça atak bonus da elde ediyorsunuz. Emblem seti ile beraber yok edebilirsiniz. Skyward Spine'da da normal vuruşlarınıza güzel bir saldırı hızı kazandırıyor. Ayrıca kritik şansınızı arttırıyor. Normal ve charge ataklarınızda ekstradan bir vakum kılıcı saldırısı da gerçekleştirme imkanınız oluyor. Güzel bir hasar potansiyeli sağlıyor bu da. Staff of Homa yine çok kullanışlı olacaktır çünkü hem maksimum can kazandırıyor size yüzde yirmi. Üstüne maksimum canınıza göre atak bonusu kazandırıyor. Hatta canınız yüzde ellinin altındayken ekstradan bir atak bonusu daha kazanıyorsunuz. Staff of Homa'daki bu üç özellik yetmiyormuş gibi bir de alt niteliğinden gelen yüzde altmış altı kritik damage oranı ile beraber bu mızrak çok ölümcül bir hale geliyor. Neredeyse her karakterde tercih edilebiliyor. Özellikle Thoma'da D P S'inizi daha da yüksek tutmak istiyorsanız kesinlikle Staff of Homa'yı kullanabilirsiniz. Primordial Jade Winged Spear'ı çok fazla öneremiyorum. Bunun sebebi şu. Bu mızrak main D P S olan karakterlerde gidiyor. Alanda çok fazla durup çok fazla vuruş gerçekleştiren karakterlerde gidiyor. Olur da bir çılgınlık yapıp Thoma'yı main D P S olarak kasarsanız güzel gidecektir. Şimdi gelelim dört yıldızlara. dört yıldızlarda Kitain Cross Spear var. Bu demirciden üretebileceğiniz, Inazuma'dan taslağını alabileceğiniz bir mızrak çeşidi. E yeteneğinizin hasarını yüzdelik olarak arttırıyor. E yeteneğiniz bir rakibi isabet ettiğinde önce enerji kaybediyorsunuz. Ardından altı saniye içerisinde kaybetmiş olduğunuz enerjinin üç katını geri kazanıyorsunuz. Çok güzel bir şekilde enerji yenileyebilecek bir mızrak bu. Aynı zamanda alt niteliğindeki Elemental Mastery ile beraber reaksiyonlarınızı güçlendirebilirsiniz. The Catch. Eğer farklı bir karakterinizde kullanmıyorsanız Thoma'ya rahatlıkla verebilirsiniz. Ultinizin kritik şansını ve hasarını yüzdelik olarak artırıyor. Ayrıca alt niteliğinden gelen enerji recharge bonusu ile beraber Emblem of Severed Fate'i taktığınızda yok edici bir hasara sahip olabilirsiniz. Prototype Star Glitter demirciden üretebileceğiniz bir öteki mızrak, ancak Kitain Cross Spear'a kıyasla bunu pek öneremiyorum. Çünkü bu mızrağın olayı sizin E yeteneğinizi kullandıktan sonra size sadece normal ve charged ataklarınızı güçlendirme özelliği veriyor. Kitain Cross Spear ise sizin enerji yenilemenizi güçlendiriyor. Prototype Star Glitter'ın önemli özelliği ise alt niteliğinde enerji recharge olması. Bir öteki mızrak ise Dragon's Bane olacaktır. Bu mızrağımızın özelliği Pyro veya Hydro'dan etkilenmiş olan rakiplere karşı vereceğiniz hasarı yüzdesel olarak güzel bir şekilde arttırıyor. Alt niteliğindeki Elemental Mastery bonusu ile beraber de sağlam reaksiyon hasarları görebilirsiniz. Bunlar kesinlikle hasar sıralaması değil. Hasar sıralaması yapacak olsaydık zaten Dragon's Bane ve The Catch burada zirveye alacak olan mızraklarımız olacaktır. Kitain Cross Spear ve Prototype Star Glitter ulti barını doldurma konusunda daha da üstün olacaktır. Ancak The Catch iki konuda da epey bir üstün. dört yıldızlar arasında. beş yıldızlar arasında Staff of Homa çok iyi gidecektir. Hemen ardından Lightning mızrağı gelecektir. Ondan sonra Skyward Spine ve Primordial Jade Winged Spear yer alacaktır diye düşünüyorum. Yine dört yıldızlarda burada devam ettiğimizde Deathmatch güzel bir D P S hasarı sağlayacaktır size. Ötekilerle kıyasladığımız zaman yine Dragon's Bane'in hemen ardından gelebilecek kadar güçlü bir mızrak Battle Pass'ten alabilirsiniz. Black Cliff Pole ise mağazadan alabileceğiniz bir mızrak. Fakat bu atak bonusunu çalıştırabilmek için rakip alt etmeniz gerektiği için çok da verimli olmayabilir. Fakat yine de tercih edilebilir. üç yıldızlılardan ise Black Tassel'ı tercih edebilirsiniz. Black Tassel ile beraber de alt niteliğinden gelen can bonusuyla çok daha fazla kalkan kazanabilir ve çok daha fazla ulti hasarı elde edebilirsiniz can bonusundan.
Şimdilik sadece silah ve eser önerileri yaptım çünkü karakteri hala deneme fırsatım olmadığı için takım önerileri yapabilmem çok da mümkün olmuyor. Fakat karakterin oynanışı artık yayınlandığında ben de Thoma'yı çıkarmayı düşünüyorum. Hu Tao banner'ını basacağım. Rehberinde detaylı bir şekilde tüm takımlarına değineceğim. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.